Şehrin milletvekilliğini yapmaktayım. Cumhuriyet tarihinin ilk
Öptün mü? Çok mu seviyorsun anneciğim?
Seni öpeyim.
Milletvekili görevim süresince bu şehrin 29 ilçesinin ve sorunlarının çözüme kavuşturmak adına canla başla çalıştım.
Tamam anneciğim yeter. Tamam anneciğim yeter. Bu ay tamam yeter. Çok mu seviyorsun?
Evet.
He?
Evet. Ya Ceyda.
Ceyda teyzem burada değil anneciğim, televizyonda.
Oradan göremiyorsun.
Ne oldu anneciğim Meryem? Sen çok mu seviyorsun Ceyda teyzeni? Bugün kaç kere seyrettin anneciğim bu videoyu Ceyda teyzeni?
Tam zamanı.
Ceyda teyzem bizim neyimiz? Başkanımız. Sen Ceyda teyzenin yüzünde ne görüyorsun anneciğim?
Melekler.
Melekler mi? Tamam anneciğim.
Babadan devam 50 yıldır Kemeraltı'nda esnafım. Yollar, insanlar yürüyemiyor bile burada. Dünyanın ilk çarşısı olmasına rağmen Kemeraltı'mız şu an geri, sürekli geriliyor.
Ceyda teyze.
Gelişim için hep ileri. Gelişim için hep birlikte. Gelişim için tam zamanı.
Çıkabilir miyim?
Babadan devam 50 yıldır Kemeraltı'nda esnafım. Yollar, insanlar yürüyemiyor bile burada. Dünyanın ilk çarşısı olmasına rağmen Kemeraltı'mız şu an geri.
Aa, gitti mi? Dur şimdi bekle, çıkacak Ceyda teyzen.
Çözeceğini biliyorum.
Çok mu seviyorsun? Bu kaçıncı seyredişin anneciğim?
ABC'ye basmayacaksın, öbürküne basacaksın.
Bakayım dolapta belki vardı. Daha
Sen arabada söyle.
Ha, Seda gel, bulgur pilavı varmış. Al.
Bunu da koyacağım.
Böyle ver bakalım. Uyuyacak mı şimdi?
Ama sohbet edecektik.
E peki bir şey soracağım. O neydi benim resmimi yırtan çocuğun adı? Ha?
Ayaz.
Ayaz. Ayaz yırtınca sen ne yaptın? Ha? Ne yaptın? Kolunu mu büktün onun?
Evet.
Hii.
Yanma dedim, yanma.
Yapma dedin. Ha.
Evet ama senin ismini tanıyamadım vallahi.
Tanıyamadı mı o beni? Ha? Sen tanıyorsun ama değil mi?
Evet. Evet.
Anlattın mı ona?
Ben Ceyda diyorum, Ceyda.
Ceyda. Ceyda kim?
Sensin.
Ay, ne iş yapıyor Ceyda? Sana ne yapacak Ceyda?
Ne yapacak?
Senin mahallene ne yapacak?
Ne yapacak?
Ne yapacaktım ben?
Başkan mı Ceyda?
Ne yapacağım?
Park.
Park yapacağım.
Meryem annen nerede?
Annem geride.
Hı.
<laughs> Evde kaldı annesi.
Aa.
Biz Toros'tan indik beraber. Değil mi?
Ama artık uyku vaktimiz geldi.
Heh.
Sen arabada uyumuşsun Ceyda başkanın kucağında. Uyudun mu?
Biraz önce uyudu. Değil mi kızım? Yumuşak geldi mi kucağım?
Evet.
Hı.
Meryem sen kaç yaşındasın?
4.
Hmm.
Hı. Açacağım mı lambayı? Heh, tamam.
Sen çok mu seviyorsun Ceyda teyzeni?
Evet.
Anneyi de bıraktın.
Ne kadar seviyorsun aşkım? Benim resimlerimi görünce ne yapıyorsun sen? Ha?
Bir öp bakayım, bir öp bakayım, bir
Çok güzel.
Ne?
göreyim.
Oy. Ben de seni öperim.
Camları niye açık bırakıyorsun?
Sen burayı biliyor musun? Burası neresi?
Evet.
Kemeraltı. Ha?
Kemeraltı.
Evet, biliyor musun?
Biliyorum.
Geldiniz mi annenle alışverişe buraya?
Yok.
Gelmediniz mi?
Geldik.
Ha.
Cam açılmıyor.
Meryem size iki programdır mı eşlik ediyor Sayın Vekilim?
Evet, Meryem bana Toros programında geldi.
Cam açılmıyor.
Ağlaya ağlaya ben sizi çok seviyorum diye yanıma geldi. Ondan sonra bırakmadı beni. İktisat Kongresi'ne gelince de aa burası yeni yapıldı dedi. Dedim sen nereden biliyorsun?
Bir de sahnede poz verdi.
Biliyormuş, evet. Hı.
Burası da yeni yapıldı.
Evet, sahnede de poz verdi herkese. Ha, burası da mı yeni yapıldı?
Evet.
Bunları daha yeni yapacağız. Ben bunları başkan olunca restore edeceğim buraları. Daha güzel olacak buralar.
Daha güzel mi?
Evet, çok güzel olacak buralar.
Evet, zaten çok güzel.
Evet.
Ama daha güzel olacak.
Aynen.
Bak bu senin resmin.
<laughs>
Öyle.
Evet.
Hadi koşturalım ya.
Nereye koşalım?
Cam niye açılmıyor burada?
Buranın camını mı? Bak. Heh. Bakalım benim resmim neredeymiş bak. Heh. Ne yazıyor orada?
Biraz daha aç. Biraz daha aç.
Evet.
Biraz daha aç.
Biraz daha mı açayım? Heh.
Meryem şimdi seni annen merak etmez mi?
Merak etmez.
Neden?
Merak eder, merak eder.
Etmez çünkü Ceyda teyzenin yanındasın değil mi? Ceyda başkanın yanındasın. Ha?
Eder eder. Bu ne için bu?
O onun perdesi. Böyle.
Perdesi.
Evet.
İndirelim.
İndirelim. Şarkı söylemeyi biliyor musun?
Biliyorum.
Hadi ne şarkısı biliyorsun?
Neyim bence o zaman?
Prenses şarkısı.
Prenses. Hangi şarkı?
Elsa şarkısı.
Hadi söyle. Elsa'nın şarkısını mı biliyorsun? Elsa.
Ama arabada söyleyemem.
Niye?
Arabada.
Ben de biliyorum Elsa'nın şarkısını.
Fatih camı kilitle.
Hayır. Aç. Aç.
Açıl susam açıl. Açılmıyor. Bakarız. Eve gider yemek de yaparız. Ha? Bu şehrin problemlerini de çözeriz. Değil mi Meryem? Kız nasıl oluyor?
Bayağı uyudu.
Uyuyacak mı?
Evet.
Dur bir yere geleceğiz şimdi.
Nereye?
Orada uyursun. İki sandalyeyi birleştiririz biz sana şimdi.
Babam olsa yatakta.
Tabii.
İlhan'ın yatağı var orada.
Ha.
<laughs> Bugün resmen İlhan'ın yatağını hayal ettim orada bir ara şeyden.
Ha.